Bir gün bile su içmedim derenden. Diz çökmedim, dimdik geçtim önünden. Gül dermedim elli yıldır güzünden. Sen mevsimsen, yazı benim ey felek. Günah bensem, canım canda çok yanar. Sevap isem canım cana can katar. Böbürlenme, senden büyük gönlüm var. Sen tepeysen, yazı benim ey felek. Hakkın var mı oturmaya başımda? Ben istedim o akları saçımda. Kara çalıp gezip durma alnımda. Sen kadersen, yazı benim ey felek. Sevdam küstü, ağıt düştü geceye. Çok yalvardım, tut elimden tut diye. Gücün mücün boş kağıtta hikaye. Sen kalemsen, yazı benim ey felek.